Tekrar merhaba. Aynen devam edelim. Ve bu derste de A ile B'yi kombine edelim birçok şekilde. Yine menüye geliyorum. Init preset diyorum, sıfırlıyorum. Nasıl bir şey yapalım? Mesela Spectral menüsünden Monster ikiye aldım. Bu bir taşıyıcı olsun. Bir oktav düşsün bu. Kalın bir ses gelir. Şimdilik böyle durabilir. Osilatör B açılsın. İkisi birlikte çaldığında nasıl oluyor bakalım. Bunun sesini biraz kısmak lazım. Şu anda fazları, ikisinin de fazı, bunları başladıkları yer hep rastgele. O yüzden böyle yapalım ve random'ı sıfırlayalım. Bunun da öyle yapalım. İkisi de hep aynı yerden başlıyor. Soldan sağa gidiyorlar. Unison çalıştırmaya gerek var mı? Sesi bir önce temel şeylerini oturtalım. Sonra yaparız. Mesela bu sefer de A'dan B'ye bir F M frekans modülasyonu gönderelim. F M from A diyor. A'dan alacağız. A'nın sesi kapalı olabilir. Biz bu sesi buna göndereceğiz ve bu taşıyıcı olacak bu sefer. Düğmesini açmam lazım F M'in. Şimdi burada enteresan bir şey göstereyim. Biraz gürültü çıkarıyor ama olsun. Burada hareketli bir olaya gidelim. Hareketli bir olaya gideceğim. Bu ses bağımsızca duyulmuyor. Bakın ben basıyorum, bu bağımsız olarak duyulmuyor. Bunun hissedilmesi için osilatör B'nin açık olması lazım. Şu anda oraya biz bağımlı hale getirttik bunu. Osilatör A dalga tablosunda farklı dalgalar taşıyabilen bir yapısı var. Yani şöyle gittiğimde iki yüz elli altı tane farklı dalgadan oluşuyormuş bu Monster iki tablosu. iki yüz elli altı farklı tablo. Şimdi doğal olarak şöyle bir mantık kurulabilir. Bu taşıyıcı sinyalim olduğu için ve bu da modüle eden sinyalim olduğu için, yani A'dan B'ye bir sinyal gittiği için sürekli çaldığım zaman ben ve bunu hareket ettirirsem bu sürekli değişim geçirecek demektir. İlk önce bunu söyleyeyim. E, buradaki F M modülasyonu da, frekans modülasyonunun da şekli hep değişecektir. Bir bakalım.
Çünkü sürekli olarak taşıyıcıya farklı bir sinyal gönderiliyor. Frekans modülasyonu çok açarsanız da tabii çok gürültü gelir. Bu değişsin. Bayağı tıslamaya benzer sesler de gelebiliyor. Çok açılmasını önermiyorum. Böyle yapalım. İki osilatörü başka şekillerde de çalıştırabiliriz. Mesela initial yapalım yine. İkisini de açalım. Biri bir, bir bas sesi yapalım. Altlı ve üstlü bir bas sesi yapalım yani. Basic Shapes diyeceğim. Bu bir sinüs. Bunu şimdilik kapatıyorum. Altını yapmak için uğraşacağım. Yani bas bilgisini konuşacağız. Bu ince bir ses. Tam biraz daha sub'a indi. Bu tam sub, duyuyorsanız iyidir. Bunu mu versem, öbürünü mü versem bilemedim ama bu çok ideal. Hatta bunu birazcık daha yüksekten verelim. Bunu verdim. Eksi üç indi. Yani üç oktav düştü. Hangi notaya basıyorsak onun üç oktavı altına indi. B açılsın ve B'nin tepe olacağını düşünürsek eğer, yani bir bas hattının tepesi olacağını düşüneceksek, bakalım bunun dalgalarına. Bu olmaz. Bunu da Basic Shapes yapalım. Testere dalga olsun bu. Sıfırda tutarsam yeter diye düşünüyorum. Düşürmem gerekiyormuş. Bir baseline öğesi oldu bu. Bunu yazmaya kalksak herhangi bir program olur, hiç fark etmiyor. F L ya da başka bir şey. Bu C'ymiş mesela benim bastığım nota. Çok basitçe bir şey yazdım. Faz ayarı da yapalım buna. Phase'i sıfır alıp random'ı da sıfır alalım. Şöyle hepsi aynı vursun.
Bu altından sorumlu, bu üstünden sorumlu. Bu hissedilen, bu duyulan. Bunun notasını çıkarmak zor olur kulaktan ama bunun notasını çıkarabilirsiniz belki. Öyle söyleyelim. Temel frekans, bu da birazcık harmonik gibi oldu. Bunu incelesek mesela, Spectrum Analyzer'da incelesek, burada bakalım. Bayağı harmonikli bir yapısı olmuş. Osilatör A'yı tek başına çaldığımda ne oluyor? Sadece temel frekans geliyor. Bir de bazı kalıntılarla beraber. Osilatör B gelsin. Tek çalsın osilatör B ve bakalım. En düşük böyle. Buradan itibaren çökmeye başlıyor bunun sesi. Yani biri dediğim gibi hissedilen, öbürü duyulan. Bu sallamaya yarıyor bir speaker'ı ya da insanları. Bu da duyulmasına sebep oluyor. Osilatör B. Şöyle bir sebepten dolayı yaptım. Laptop hoparlöründe ya da bilgisayar hoparlöründe, farklı bir P C, desktop P C hoparlöründe bu duyulmayabilir. Ama bunu duyarsınız. İlla belli bir grup frekansını duyarsınız. Bu kulaklığınızda duyulmuyor olabilir. Telefon kulaklığı ya da telefon hoparlöründe bu duyulur. Yani bassline'ın neye benzediğini takip edebilmek için bazen böyle şeyler yapmak gerekebiliyor. Bu biraz cızırtılı bir ses. Bunu değiştirebilirsiniz. Yani bunun sonu yok. Bunun bir sınırı yok. Ne olursa olur. Yani hepsi olur. Hiç fark etmez. A ile B'yi kombine ettiğimizde böyle şeyler çıkabiliyor. Daha başka ne yapabiliriz? Mesela slide yapabiliriz biraz. Keyfinize kalmış. Sinüs olmak zorunda değil bu dalga. Testereye inebilir. Sinüsü seçmemin sebebi çok yumuşak bir bass line yaratmaya uygun olması bu. Yani temel frekanslar içinde en çok kullandığım frekanslar, e, şey temel şekillerden pardon. E, onların arasında en çok kullandığım buydu benim. Bunu sıklıkla kullandığım bir şey ama çünkü iş gördüğü için ve mixlemesi kolay. O yüzden birçok amaca hizmet edebiliyor. O açıdan pratik bir e, şekil bu.
Bir sürü şey gördük şimdilik. Yani bu derslerin devamını çekmeye devam edeceğim. Yani devamı gelecek bu derslerin. Anlatılmamış bazı şeyler olabilir. Onlara da ben değineyim. Bir ses yarattığınızda onu buradan duyabiliyorsunuz. Buradan duyulabilir. Serum yazısını, bu Serum'un belli bir versiyonundan itibaren olmaya başladı. Çok eski versiyonlarında bu yok. Serum yazısına bir kere tıklarsanız skin ayarlanabiliyor. Çok enteresan bir şey bu. Ben bu biraz kafa karıştırıyor diye bunu kullanmıyorum ama default benim için ideal. Skin yüzde elliye düşebilir. Pardon, size'ı yani büyüklüğü. yüzde yüz orijinal büyüklüğü. Veya şimdi çok büyütmek de istemiyorum. Kapatamayabiliriz. Yani programı Alt F dörtte kapatmam gerekebilir ama böyle daha da çok büyüyor. Farklı ekranlara göre. Daha başka şeylere de geleceğiz. Tabii bir yere kadar. Ama çıkış sinyalini ayarlamak isterseniz bir gain ayarı. Gain ayarlarını buradan yapmanızı öneririm. Mesela osilatör A'nın sesi çok açıksa buradan kısın. Bununki kısık kaldıysa da buradan açın. Ve sesin toplamını buradan kısıp açın. Miksere gönderdiğinizde ekstradan bir plugin atıp onu kısmaya gerek yok. Bunlar hep RAM ve C P U yani işlemci gücü harcar. Ama buradan yapmanızın daha da faydası var. O da önemli. Çünkü kendi sesini kendi şekilde açıyor. Kendi bildiği şekilde açıyor ve kapatıyor. Önemli bir şey bu. Şöyle reset diyelim. yüzde yetmiş bunun standart hali. Aşağı indikçe de zaten ses kısılıyor. Toplam ses kısılıyor. Vallahi buradaki bütün şekillere bakın derim. Buradaki şekiller bayağı güzel. Bunlar, bunlardan bir sürü şey yapabilirsiniz bile. Şu ana kadar geldiğimiz, yani biz şu tarafı öğrenmiş olduk. Yani siz. Bununla bile birçok şey yapabilirsiniz. Ama ben bu sayfanın birçok kısmına daha değineceğim İlerleyen günlerde. Şimdilik hoşça kalın.